Selam, ben klinik psikolog Selva Küçükoğlu. Bugün size kendi yaptığım podcast serisini nasıl yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Aslında çok amatörce olan, hala yapımında yeni yeni şeyler öğrendiğim ama öğrenirken de çok keyif aldığım, kimi zaman her hafta paylaştığım için beni zorlayan, konu bulmakta ya da ses kayıtlarını oluşturmakta ya da ona bir kapak seçmekte zorlandığım ama aynı zamanda iş tamamlandığında belki milyon kere dinlediğim için tekrar dinlemek istemediğim, dinlediğimde de evet hem daha iyi geliştirebilir yanları var ama aynı zamanda da insanlara bir şeyler ifade etmenin, bir şeyler anlatmanın ne kadar keyifli bir şey olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle podcast serisini uzun zamandır planladığım ve bir şeylere dönüştürmek için hep kafamın bir köşesinde planlar yaptığım bir yerdeyim. Çoğunlukla şöyle bir yol izliyorum. Bir şey yapmadan önce sanki hızlı bir yapmışım ve bir anda aniden oluşturmuşum gibi geliyor birçok hayatımın birçok tarafındaki projelerimde. Ama aslında ben bunu kafamın bir köşesinde bir alışveriş yapacaksam da ya da işte bir şey alacaksam da hayatımın bir köşesinde şunu yapıyorum. O şey, o fikri kafamda filizlendiriyorum. Belki önce kimseye söylemiyorum ya da bir kere söylüyorum ve üzerinden hiç konuşmadan kafamın içerisinde şöyle yaparım, bunu böyle yaparım, bunu buradan alırım diye gün gün üzerine düşündüğüm, pişirdiğim ve sonucunda kendime bahaneler uydurup ertelettiğim ama içime sinen bir şey olması için de çok çabaladığım, en sonunda evet karar verdim, bugün yapacağım dediğim bir yerde oluyor. Tabii ki de karar vermek bir şeylere e, kimileri için çok zor. Benim için de öyle oluyor. Çok kararsız bir insan değilimdir ama yapı gereği bir şeyi yapmak için en iyisini üretmek, en iyisini yapabilmek için çok çabalıyorum. Kendi spor kariyerimde de, belki psikoloji alanında uzmanlaşma serüvenimde de gerçekten hem kendimi çok zorladığım ama aynı zamanda da sonucunda evet bu oldu işte dediğim çok şey oluyor. Bu podcast serisini düzenlerken birçok kez nasıl bir şey olsun diye değişik değişik fikirler oluşturdum. Ama ilk olarak gerçekten de isminin de bana hızlı bir şekilde aniden geldiği ve fikrin o vagus sinirinin bize etkisini öğrendikten sonra da evet bu böyle bir alan ve böyle bir alanda insanlara bir şey anlatmak çok istiyorum dediğim bir şey oldu bu. Gel gelelim podcast serisi nasıl oluştu? Bu yolda neler yapıyorum? Neler bana ait, neler benden dışarıdan, dışarıdaki kaynaklardan beslendiğim bir yerde. Belki bunları anlatmakta fayda var. Şey gibi bir yerden anlatmıyorum aslında. Evet, çok güzel bir seri oluşturdum ve herkes şu anda bunu dinliyor. O yüzden de benim bunu size anlatma gereği duyuyorum gibi bir yerden seslenmiyorum burada. Tamamen amatörce, tamamen yolda öğrendiğim, yolda piştiğim bir şey. İlk olarak bir Spotify hesabım vardı. Çok önceleri çok sık kullandığım, üniversite dönemlerinde çok çok sık kullandığım, tükettiğim ama sonraki versiyonlarında farklı platformlarda daha çok bir şeyler dinlediğim, tükettiğim bir yerdeyim şu anda. Daha sonra bunun üretici kısmı olan farklı bir uygulamasından bu profilimi oluşturdum. Önce tabii ki de isme karar vermem gerekiyordu. İçeriğin ne olduğunu belirleyici şeyler vardı. O uygulamaya girince zaten size yönlendirmelerle bu soruları soruyor. Daha sonra bir konu belirlemem gerekiyordu.
Konu içeriğimi oluşturmam gerekiyordu. Tabii ki de bir yapay zekadan, aynı zamanda kendi kitaplarımdan, çoğunlukla kitaplarımdan yararlandığım ve kendime taslak bir metin oluşturdum. Nerelerden bahsediyorum, konunun önemi ne, nasıl bize fayda sağlar, bizi nasıl etkiliyor? Bu tarz şeylerden bahsettiğim bir yer oldu. Ses kaydı aldım. İlk başta mikrofonum yoktu tabii ki de ama bu benim için aslında şey, kopuş noktasıydı. Çünkü ben bir şeyin oluşabilmesi için, bir yemeğin pişebilmesi için bütün malzemelerimi o an oluşturmam gerekiyor gibi bir yerden yapıya sahibim. Bir yakınım öyle olmayabiliyor mesela. O an bir yemek hazırlayacaksa, bir şey yapacaksa, o eksikse şunu şöyle yaparız gibisinden bir şeyler üretebiliyor ama ben tam dört dörtlük her şey tamam olsun dediğim bir yerde olmam gerekiyor çoğunlukla. Mikrofonum olmadan artık böyle herkese ve kendime savaş açarak bu podcast'i yayınlayacağım dedim ve oturdum bir akşam. Özellikle salı akşamıydı. O yüzden her salı akşamı, salı gününün benim için çok büyük bir özelliği yok ama salı günü dedim ki ben bunu oluşturacağım. Bir konu seçtim kendime. Tabii ki de ilk konum benim çok hala dinlerken sıkılmadığım bir konu. Çünkü başlangıcına da başlamanın ne kadar zor olduğunu bildiğim ve birçok kişinin de bu konuda hani ben de yapmak istiyorum, ben de şunu yapmak istiyorum, ben de bunu oluşturmak istiyorum dediği ama bir türlü o ilk adımı atamadığı bir yerde oluyor. Ben de karar verdim ve konumu seçtim. İlk ses kaydımı oluşturdum. Tabii ki de bir metin oluşturdum ama çok hızlı oluşturulmuş bir metindi bu. Belki de böyle etkilendiğim, ilham aldığım yerlerden de e, harmanladığım bir metin oluştu benim için. Ses kaydını oluşturduktan sonra okey, e, sonra uygulamalara girdim. Ben genelde e, CapCut uygulamasını kullanıyorum. Kendi böyle vlog sayfalarımda da hani vlog editlerimde de CapCut uygulamasını kullandım. Kapakta Canva'yı daha çok kullanıyorum. Aslında bunların hiçbiri reklam değil ama gerçekten benim işime çok yarar bir kısma sahip. O yüzden sizin de faydalanmanızda, belki başlamanız noktasında katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sonraki süreçte de altyapıya böyle bir ses oluşturma, arka fon müziği ekledim. Tabii ki de bir giriş çekmem gerekti. Girişi oluşturmak ve insanlara hani kısaca bu girişi her defasında dinleteceğim için en kısaltmış halimi bu arada, daha uzundu ama yani hala eşimin bana belki girişi biraz daha kısaltabilirsin dediği bir yere sahip. Belki sonrasında revize ederim. Giriş kısmı oluşturdum. Hem kendimi tanıttım hem podcast'imin neyle alakalı olduğuna dair ve metini yazdım, oluşturdum ve okudum. Daha sonra bunları CapCut'ta tabii ki de arka arkaya bir seri şeklinde derledim ses kayıtlarımı. Tamamen telefon üzerinden yaptım bunu. Mikrofonum olmadan yaptım. Şu an bir mikrofona sahibim. Sonraki süreçte de e, tabii ki de kapak kısmıydı. Gönül istiyor ki bu podcastlerimi bir video serisi olarak e, anlatıp YouTube'da görsel olarak paylaşıp podcast'te de belki ses olarak atabilirim. Kendi içimdeki iç dinamiklerimin yoğunluğundan dolayı video işi biraz daha geri plana kaldı. Ve sadece bir ses kaydı oluşturmak benim açımdan ve her hafta oluşturacağım içerik açısından daha kolay geldi bana. Sonraki süreçte kapak kısmıydı ve kapak kısmı bilmiyorum ama ben çizim yapmayı, fotoğraf çekmeyi çok seven bir yapıya sahibim. Bu yüzden kapak kısmını kendi çizimlerimden oluşmasını çok istedim. Resme ve fotoğrafçılığa olan merakımı harmanlamam gereken bir yerde hissettim.
Kendi çektiğim fotoğrafları kullanabilirdim. Aslında evimin birçok kısmında da kendi dışında ya da belki ülke içerisinde çektiğim e, fotoğraflarımı çerçeveletip duvarıma astığım bir kısmım var. Onda da eşim aslında beni çok böyle teşvik etmişti kendi hoşuna gittiği için ama çizdiğim resimleri düzenleyip e, ve bunun podcast'te bir noktada bağlantı kurabildiği, bana ilham verdiği ya da çağrıştırdığı şeyleri çizimimin üstüne Canva'da bir başlık oluşturup YouTube'da ve Spotify'da ve Apple Podcast'te yayınladığım bir süreçteyim. Bunu anlatmak çok zormuş gerçekten ama çok şey gibi bir şey. Çok basit, yapılabilir bir şey. Ben hatta böyle ilk böyle konuklu bir video aldığımda da o zaman da mikrofonum yoktu ve kendi meslektaşım olan arkadaşımla çektiğim o podcast'im çok hızlı karar verdiğimiz, belki de böyle bir iki saat oturup on dakikada biz yapacaktık bunu, hani yapalım gibisinden deyip çektiğimiz ve sonucunda da ben belki de çok mükemmel olmayan, kendi açımdan söylüyorum çünkü arkadaşım gerçekten kendi işinde de çok iyi. Kendi açımdan hala amatör kaldığım ama dinleyince keyif aldığım bir yerde oldu. Bu yüzden de dedim ki bu işi belki konuklu da yapabiliriz ama bir kere yaptım bunu daha. Şöyle söyleyeyim. Bence bir işe başlamadan önce bu işin ne olduğunu tüm detay, detaylarıyla araştırmak çok, evet, okey bir şey. Ne kadar bir şeyleri öğrenmek, nasıl diyeyim, kitaplardan, belki birilerinin anlatımıyla öğrenmek önemliyse bunu deneyimlemek veya bunu yapmak gerçekten bambaşka bir yer. Yani bunu bir sporcu olarak da söylüyorum aslında. Sporcu kimliğimle de söylüyorum. Ne demek istiyorum? Bir hareketi bir maçta izlediğim zaman mesela bunu ben de yapabilirim, nasıl yapıyor, denemem lazım dediğim, yaparken ha, o kadar da kolay değilmiş dediğim. Özellikle bu kayak sporunda böyle bu arada. Ben kaymaya gittiğimde ya ben sporcuyum, kaç yıllık sporcuyum ya yaparım falan dediğim ama kaymaya başladığımda bunun ne kadar zor bir spor olduğunu hani kendi içimde, içimde söylüyorum tabii ki de. Hızlı öğrendiğin belki ama ilk başta bir zorlandığım bir noktada olmuştu. O yüzden yapmak isteyenlere, başlamak isteyenlere tavsiyem, benim sürecim böyle oldu. Çok karışık anlatmış olabilirim belki ama sadece bir Spotify hesabı oluşturmak, konu içeriğini öncesinde belirlemek, sonra belki de yani bu arada telefonlarınızın ses kayıt cihazları gerçekten çok etkili. Sadece sessiz bir ortamda olmanız çok önemli. Ben bunu gün içerisinde ofis ya da evimde bunu sağlayabildiğim bir yerdeydi ve bu çok benim için avantaj oldu açıkçası. Daha sonra ses kaydını alıp belki uygulamalar üzerinden bunu düzenleyip sonra bir dönüştürücüye atıp bunu tamamen internette ücretsiz yapılan birçok platform var.
M P üç şeklinde dönüştürüp Spotify'a ekleyip daha sonrasında da hani bunu bir kapak fotoğrafıyla birlikte YouTube'a ekleyip mesela Apple Music'te tamamen Spotify'da uygulamada ona yüklediğim ve ondan çekip kendi hesabımda e, otomatik yayınladığım bir yerdeydi. Başka soru sormak isteyen varsa belki bunun üzerine daha derli toplu bir podcast serimi nasıl oluşturduğuma çekmek isterim. Ama son olarak söylemek istediğim çok önemli bir şey daha var. Kapak resimleri kendi çizdiğim için şey hissediyorum biraz daha, bana çok özel geliyor. Her kapak resmi için ayrı ayrı uğraştığım ve bana çağrıştırdığı şeyleri simgeleyen olmasına özen gösteriyorum. Bu noktada yaptığım işte bir şeyleri, kendimden bir şeyler katmanın kıymeti gerçekten kendine iyi hissettiren bir yerde. Şimdilik bu kadar. Belki sorularınız olursa videonun altında ben tekrar cevaplamak için bir video daha oluşturabilirim. Görüşmek üzere.